İşte bugünkü sizlere okuduğum ayet-i kerimede bu husustaki şeylere biraz değinmek istiyorum. Buyuruyor ki Allah Teala Hazretleri Meryem suresinde. Estağfirullah. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. Resulullah'tan sonra sallallahu teala aleyhi ve sellem, yani sizden sonra bir güruh, bir toplum gelecek. Allah buyuruyor Celle Celaluhu. Onlar, Allah Teala Hazretleri buyuruyor ki edâ'us saleh, namazı zayi edecekler. Namaz kılmayacak. Kardeşim. Toplumun, toplumun inanın en büyük hastalığı namazı terk etmesidir. İnanın kardeşlerim, Halebi Sagir, İbrahim Halebi Hazretleri'nin fıkıh kitabında, meşhur İbrahim Halebi Hazretleri'nin kitabında mevcuttur. Buyuruyor ki, bir kul denize düşse, bir kul denize düşse, boğulmak üzereyken bir tahta parçası bulsa ve o tahta parçasını kollarıyla beraber şöyle tiriyerek denizin üzerinde kafasından üzerini tutabilirse, hayata tutunabilirse, bu kul üzerine bir namaz vakti girerse o namazı kılması farzdır, terk edemez. Bu toplum denize mi düştü, boğuluyor? Bu toplum neyin peşinde? Ben ekonomi diyerek, para kazanacağım diyerek günde beş sefer Allah'a isyan eden bu topluma Allah rahmet eder mi? Bu topluma Allah merhamet eder mi? Vallahi akşam sabah çalışsanız, akşam da yatmadan sabaha kadar çalışsanız yine de kazancınıza bereket hasıl olmayacak, yine de borçlarınız bitmeyecek, yine de dertleriniz tükenmeyecek. Çünkü sizin derdinize derman olacak şahsa, kişiye, varlığa düşmansınız siz toplum olarak. Günde beş sefer Allah'a isyan eden bir topluma nasıl Allah rahmet edebilir ki? Peygamber aleyhissalatu vesselam gelmiş geçmiş günahları affolunduğu halde haşa sümme haşa bir vakit namazını terk etmiş midir kardeşler? Bu İslam